Arkadaşlar, bugün Cumhuriyet Dönemi Saf Öz Şiir, Yedi Meşale ve genel özellikleriyle ilgili soru cevap şeklinde konu tekrarı yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. Demiş ki aşağıdakilerin hangisi Cumhuriyet Dönemi Türk şiirinin bir özelliği değildir? A şıkkında ilk dönemde yurt sevgisi, Atatürk devrimleri işlenmiştir. Ben buna doğru diyebilirim. Çünkü savaştan çıkmış bir toplumuz. Benim bu topluma ortak sancıları, ortak acıları vardır. Benim bu, to- bu topluma ortak acıları sancılarına derman olmam gerekiyor. Bunu da nasıl başarabilirim? Onları anarak, onların dertlerine e, ortak olduğumu göstererek dile getirebilirim. Atatürk devrimlerinden bahsetmişler. Çünkü yeni bir hükümet kuruldu ve toplum bunun farkında değil. Nasıl bir hükümette olduğumuzu, neleri başarabileceğimizi ya da gelecekte neler yapabileceğimizi e, bu konuda bir fikrimiz olmadığı için bunu e, bizim denemelerimizde, fıkralarımızda, elimizden geldiği kadar bütün yazı dilimizde e, ifade etmeye çalıştırdık. Daha kolay anlaşılır olsun diye. O yüzden ben bunu doğru kabul ederim. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki fark kalkmıştır. Evet, yazı diliyle konuşma dili arasındaki fark kalkmıştır. Bunun nedeni ise Atatürk devrimleri ve yurt sevgisini benim topluma aşılamam gerekiyor. Bunu başarabilmem ise on halkın diline inmektir. O yüzden ben bunu doğru kabul ederim. İlk dönemde hece ölçüsü kullanılmış, sonrasında serbest şiir yaygınlaşmıştır. Bunu da kabul edebilirim. Bunun iki önemli nedeni var. Bunlardan birincisi, bir de, birincisi dilde sadeleşme. Diğeri ise milliyetçilik kavramının büyük bir katkısı vardır diyebilirim hece ölçüsü için. Serbest şiir sonradan yaygınlaşmış bir şeydi. Hangi yıllarda tekamül eder? bin dokuz yüz kırktan sonra çok fazla popüler olan bir e, nazım şekli diyebilirim. E, kimin sayesinde? Nazım Hikmet sayesindedir. Daha sonra D şıkkına bakarsak eğer batıdan yeni türler bu dönemde edebiyatımıza girmiştir. Yeni türler bu dönemde mi giriyor? Hayır. Tanzimat döneminde, Tanzimat'tan sonra hangi dönem? Servet-i Fünun döneminde artık tamamen biz yeni türleri edebiyatımıza sokuyoruz. Buna yanlış derim. Daha sonra sanatçıların bazıları Milli Edebiyat döneminde yazmaya başlamıştır. Evet, buna eğer bir örnek isterseniz Refik Halit Karay'ın daha önce Milli Edebiyat döneminde yazdığını, daha sonra ise Cumhuriyet dönemine geçtiğini bilmekteyiz. O yüzden birinci sorunun cevabı D şıkkıdır. Devam edelim. İkinci soruya bakacak olursak eğer Cumhuriyet dönemi Türk şiiri ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diye bir soru vermiş. Bakalım A şıkkında şiirlerde kullanılan dil ile halk dili arasında kopukluk olmuştur. Bu bir dursun. B şıkkında biçim içerik açısından büyük bir değişiklik olmuş. Çeşitli şiir toplulukları ortaya çıkmıştır. Ee, şimdi biçim içerik olarak ne gibi farklarımız oldu? Bunlardan bahsetmek istiyorum Cumhuriyet döneminde. Ne vardı biçim olarak? Serbest ölçü gelmişti değil mi? Bize en büyük iyiliği yapan Nazım Hikmet olmuştur diyebilirim. Bu yenilik konusunda insanlar artık kalıpların dışına çıkmaya başladı. Kimin sayesinde? Nazım Hikmet sayesinde. İçerik bakımından gelecek olursak burada da gariplere teşekkür etmek gerekiyor. Garipçiler ne yapmışlardı? Hiç asla kullanılmayacak kelimeleri, konuları dile getirmişler. Neydi bunlar? Nasır gibi mesela.
Daha sonra mesela kundura gibi, ceket gibi cümle içerisinde günlük hayatta kullanmayacağımız kelimeleri biz ne yaptık? Şiire aktarmış olduk. Bu yüzden ben bunu doğru kabul ediyorum. C şıkkına bakarsak bazı şiirler duygusal bir anlatımla Anadolu'yu ele almış övmüşlerdir. Evet, Anadolu'yu en büyük öven çok da güzel han duvarlarını yazmış bir sanatçımızdır. Han duvarlarında ne anlatıyordu? İşte savaştan çıkmış bir toplumun e, çektiği acıları, sancıları, ailesine dönememiş insanlardan bahsediyor. O yüzden ben bunu da doğru kabul edebilirim. Ulus sevgisi, yurdu tanıtma, gurbet teması şiirler önemli yer tutar. Evet, buna bir örnek isterseniz eğer Kemalettin Kamu'nun şiirleri buna en büyük örnektir diyebilirim. E şıkkına bakarsak şiirlerde hamasi, destansı söyleşiler dikkat çeker. Evet, han duvarlarının bir özelliği de destansı tarzda yazılan bir şiirdir. O yüzden han duvarları hem C hem de E şıkkına örnek verebilirim. Ama A şıkkına gelecek olursak halk diliyle kullanılan dil arasında bir kopukluk yoktur. Tam aksine birbirine çok yakındır. Bunun sebebini zaten bir önceki soruda açıklamıştım. Demiştim ki toplumu benim bilinçlendirmem gerekiyor. Bilinçlendirmemin en iyi yolu toplumun dilinde konuşmaktır. O yüzden ben ne derim ki A şıkkı yanlıştır. Bakalım üçüncü soruya. Aşağıdakilerin hangisi Cumhuriyet dönemine ait şiir, Cumhuriyet dönemine ait bir şiir olamaz demiş. Bakalım yağsın gönlümün nuru bu karanlık çalıya, zehre batan ruhumu ışınla aydınlat demiş. Bakalım eğer ben e, buna Cumhuriyet dönemi şiir demezsem büyük ayıp etmiş olurum. Neden? Çünkü belli ki dili sade ve bireysel bir konu yazmıştır. O yüzden ben bunu kabul edebilir miyim Cumhuriyet dönemine ait olduğunu? Evet, kabul edebilirim. Sen fosfordan bir soluk yırtan demir kefeni, konuşan samanyolu sineye sine sine. Belli ki bu garip dönemine ait bir şiirdir. Çünkü fosfordan bir soluk yırtan demir kefeni alışılmadık kelimelerin bir arada kullanılması değil midir? Değil mi? Biz hiç duyduk mu fosfordan bir soluk yırtan demir kefeni diye? Cümle duymadık. Günlük hayatta da kullandığımız bir kalıp, atasözü, deyim de değil. O yüzden ben buna Cumhuriyet dönemi şiiri diyebilirim. Ee, beni ağlan ben, beni ki üstüme gelmez ölecek bir avuç toprak arta, atar. Bağdı sabahdan gayrı demiş. Şimdi ben bu C şıkkı birazcık dursun. Diğer şıklarını okuyalım. Ona göre C şıkkına tekrar geri döneceğim. Sokaklara koklayıp attığımız karanfil sarı saçlı bir kadının akşam saatleridir demiş. Şimdi yine aynı şekilde dil sade, bireysellik vardır. O yüzden ben buna Cumhuriyet dönemi diyebilirim. E şıkkına bakacak olursam elbet kendisi korkar gecenin e, karanlığından. Çünkü korkusu karanlığındandır her gecenin demiş. Yine aynı şekilde anlaşılması zor ama dili çok sade bir şiir yazılmıştır. Bunu da Cumhuriyet diye kabul ederim. Neden C şıkkına geri döndüm? Çünkü beni şu biraz şüphelendirdi. Bağdı sabah. Bağdı sabahın kökü nedir? Farsça kökenli bir kelimedir. Sabah rüzgarı anlamına gelmektedir. E ben sabah rüzgarı demek, demek yerine bağdı sabah dersem derim ki bu Cumhuriyet dönemine ait bir şiir değildir. Çünkü Cumhuriyet döneminde dilde büyük bir sadeleşme vardır. Biz artık Farsça, Arapça kökenli kelimeleri beğenmiyoruz.
Onlar bize artık zor geliyor. Biz daha sade, daha anlaşılır bir dilde şiir yazmak istiyoruz. O yüzden benim cevabım C şıkkıdır. Devam edelim. Dördüncü sorudan devam edecek olursak demiş ki bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, roman, öykü ve denemeleriyle tanınan sanatçının şiirlerinde ne varmış? İmaj, müzik öne çıkıyormuş. Soyut konularda yazıyormuş. Yazdığı şiirlerde sembolizm akımı hakimmiş. Daha çok zaman, ölüm kavramlarına önem veriyormuş. Ee, Bursa'da Zaman ve Şiirler adlı iki tane büyük yapıtı varmış. Şimdi bana birçok ipucu vermiş. Ben bunu sınavda nasıl yapabilirim? Şimdi soyut konular işlemesi, sembolizm akımını Cumhuriyet döneminde hangi sanatçılar kullanıyordu? Birisi Saf Özşiir'di, diğeri ise Yedi Meşaleciydi. Bu ikisi neredeyse sembolizm akımına tapıyor diyebilirim. Çok büyük bir beslenmiştir. Çok da büyük bir faydası olmuştur sembolizm akımına. Daha sonra Bursa'da Zaman adlı şiirle tanınmıştır ve Şiirler adlı yapıtı vardır. Şimdi benim asıl kilit noktam bu. Ben Bursa Zaman'ı kimin yazdığını biliyor muyum? Şiirler yapıtı olduğunu biliyor muyum? Bunu bilmem gerekiyor. Ve demek ki Bursa'da Zaman adlı yapıtıyla tanındığına göre biz şu şıklarda genelde hangi şairin hangi şiir tanındığını bilmemiz gerekiyor. Bakalım A şıkkında kimle tanınmıştı? Fahriye ablayla tanınmıştı değil mi? Hatta ben size demiştim ki bunun filmini çekmişlerdi. Hatta Müjdat oynuyor demiştim. Cahit Sıtkı Tarancı Yaş otuz beş adlı şiiri. Bu da bununla meşhur olmuştur. Ahmet Hamdi Tanpınar, bu bir dursun. Cemal Süreyya Üvercinka. Behçet Kemal Çağlar genel toplumsal konu yazmış. Sembolizmle alakası bile olmaz. O yüzden ben bunun yapıtını bilsem ne olur, bilmesem ne olur. Bu yüzden E şıkkını geçiyorum direkt. Direkt şu dört şık arasına bakacağım. Bunları zaten kimin yazdığını biliyorum ben. O zaman derim ki geriye Ahmet Hamdi Tanpınar kalıyor. Demek ki Bursa'da Zaman kime aitmiş? Ahmet Hamdi Tanpınar'a aitmiş. Beşinci soruya gelecek olursak eğer, Beşinci soruda şu vardı. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bakalım yedi meşaleciler arasında yer alan halk şiirin biçim özelliklerine yararlanarak kahramanlık, ulusallık, bu arada boşluk şu kısım, ulusallık, bilinç, vatan ve millet sevgisi temalarını işlemiştir. Manzum oyunlar da yazmıştır. Daha çok edebiyat tarihi çalışmaları ve araştırmaya tanınmıştır. Tunç Sesleri, Bizim Türküler, Ergenekon, Geçmiş Geceler sanatçının şiir kitaplarıdır. Şimdi bakalım Sabri Esat, Ziya Uşkul, Kenan Hulusi Koray, Yaşar Nabi Nayır, Ziya Osman Sabah, Vasfi Mahir Kocatürk. Burada Yedi Meşalecilere ait olmayan bir kişi var mı? Hayır, yok. Hepsi Yedi Meşaleci'ye ait sanatçılardır.
Ama demek ki ben şıklarda yabancı birisi olsa direkt eleyebilirim. Bana öyle bir şans dahi vermemiş. Direkt demiş ki buradan bir tanesini seçeceksin. Artık işim bu eserleri bilmiyorsam işte Allah'ın dediği olura gelir yani sizin kafanızda. O yüzden şu yapıtları lütfen ezberleyin derim size. Tunç Sesleri, Bizim Türküler, Ergenekon, Geçmiş Geceler gibi eserleri varmış. Bakalım Sabri Esat Süha Övüşgül genelde eşyaya önem veriyor. Eşya ile ilgili bir açıklama yapmış mı? Hayır, geç. Kerem Hulusi Koray, buna diyemem. Yaşar Nabi Nayır bir kere Varlık Dergisi'yle daha çok sesini duyurmuştur. Varlık Dergisi hakkında bilgi var mı? Hayır, yok. Ziya Osman Saba da aynı şekilde. Ama Vasfi Mahir Kocatürk bizim bariz bir şekilde Tunç Sesleri'nin yazarı, Bizim Türkülerin ve Ergenekon Geçmiş Geceler gibi şiirlerin yazarıdır diyebilirim. O yüzden beşinci sorunun cevabı E şıkkıdır. Diğer sorulara bakalım hemen. Şu şekilde altıncı soru. Yedi meşalecilerle ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisi yanlıştır? Bakalım A şıkkında Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan bir edebi topluluktur. Evet, doğru. Ee, şunu bilmenizi istiyorum. Ben size ilk önce Saföz şiirden bahsetmiştim. Saföz şiirden ilk topluluk diye bilen arkadaşlarınız var. Bazı kitaplar ilk topluluk alır, bazısı almaz. Ama çoğunluğu ilk topluluk olarak almaz. Bunun nedeni ise şudur. Çünkü Saföz şiir Milli Edebiyat döneminde ortaya çıkan bir saföz şiir vardır. Onun devamıdır. Devamı olduğu için kabul etmezler. Yani benim Cumhuriyet dönemi çıkaran ilk, ilk defa yapılan bir topluluk değil. Zaten bir şeyin devamı yani. Ben bunu ilk bir topluluk diyemem. O yüzden benim ilk topluluğum neymiş? Yedi Meşale grubuymuş. Beş hececilere tepki olarak doğmuştur. Evet, Yedi Meşalecileri biraz hatırlamak gerekirse ne demişlerdi? Biz Ayşe, Fatma edebiyatı yapmak istemiyoruz. Biz gerçekten artık eser ortaya çıkarmak, yapıt ortaya çıkarmak istiyoruz demiş. C şıkkına bakarsak sanat toplum içindir anlayışını benimsemişlerdir. Bu bir dursun. D şıkkında Fransız edebiyatını örnek alıp izleyeceklerini ifade etmişlerdir. Fransız edebiyatını mı örnek almışlardır? Evet. Zaten çoğunluk olarak e, Fransız edebiyatında e, ortaya çıkmış. E, genelde Fransız edebiyatının bütün sembolizm akımları olsun, işte şiirleri olsun, onların sayesinde ortaya çıkmıştır diyebilirim. bin dokuz yüz yirmi sekizde ortaklaşa çıkardıkları kitabın ön sözünde şiirle ilgili görüşlerini ortaya koymuştur. Evet, bunlar hangi dergide toplanmışlardı? Meşale adlı dergide toplandılar. Hatta Meşale adlı derginin ilk sayısında bile yine şiirle ilgili görüşlerini dile getirmişlerdir. Yani o kadar da kendinden emin bir gruptur. Fakat dediğim gibi hiçbir edebiyata katkısı olmadan dağılan bir grupta diyebilirim. Şimdi hemen sanat toplum içindir'e gelecek olursak sanat ne içindir? Sanat içindir. Ben o yüzden sanat toplum değil, sanat sanat içindir diyebilirim. Altıncı şıkkın cevabı Ceyhan. Yedinci soruya bakacak olursak saföz şiir anlayışını sürdüren şairlerle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır?
A şıkkında hece ölçüsünü durak sınırlamasından kurtararak seçkin bir içerikle birleştirmiştir. Evet, ben hece ölçüsünü durak sınırlamasından kurtarıyorum. Daha böyle seçkin bir içerikle birleştiriyorum ve e, yeni bir e, durum ortaya çıkarıyorum diyebilirim şiirde. B şıkkında sözcüklerin duygu değerini musiki ön planda çıkarmıştır. Bireysel bir konu işlemiş değil mi? Duygu ne demek? Bireysel demektir. Duyguları ön plana çıkarması demek bireysellik demektir. Ha ama hocam şimdi duygu deyince toplumsal duygu olamaz mı? Evet olabilir ama eğer öyle demiş olsaydı toplumsal duygular derdi. Buna lütfen dikkat edelim. Ahenk, redif, uyak, aliterasyon, asonans, ritim ölçüyle sağlanmıştır. Şimdi ben sanat sanat için diyorsam ister istemez bunların hepsini kullanmak zorundayım. Sanat toplum içinde böyle bir kaygısı yok. Çünkü halkın, halka iniyorum. Halkın anlaşılacağı şekilde yazmak zorundayım. O yüzden buna da doğru kabul ederim. Sembolizm akımının etkisinde kalmıştır. Sembolizm akımının etkisinde mi kaldılar? Evet. Demiştim ya, bunların ağ babası kimdir? Sembolizm akımıdır. İnsanın duygularını yerine toplumsal soruna işlemişlerdir. Hmm, toplumsal konular mı işliyorduk biz? Hayır, bireysel konular işliyorduk. Bana ne abi toplumsal konudan diyorlar ya. Biz hiç ilgilenmiyoruz bu toplumsal konularda. Gitsin onu zaten yapan binlerce şairimiz var. Biz sanat, sanat içindir dedik, demişlerdir ve o, onun üzerine şiirler yazmışlar. O yüzden benim yanlış şıkkım E şıkkıdır. Devam edelim sekizinci soruda. sekizinci soruya bakacak olursak eğer aşağıdaki hangisi beş hececiler ve yedi meşalecinin ortak özelliğidir? Bakalım şimdi bu ikisinin ortak özelliğine bakabilmemiz için önce ben biraz bahsedeyim size. Beş hececiler hangi dönemde? Milli Edebiyat döneminde çıktı değil mi? Cumhuriyet dönemi, döneminde çıkmıştır yedi meşaleciler. E, kime tepki olarak çıkıyor? Beş hececilere tepki olarak çıkıyor. Demişlerdi ki Ayşe Fatma edebiyatı yapmayın kardeşim. Adam akıllı edebiyat çıkaracaksanız çıkarın, çıkarmayacaksanız gidin buradan diyerek de büyük bir tepkisini göstermiştir. Daha sonra demişler ki beş hececiler ne yapmışlar? Sanat toplum için. Demişler ki sanat sanat için. Hece ölçüsü mü kullandı? Evet. Hece ölçüsü kullandı. Evet. Şunu bilmeniz gerekiyor. Beş hececiler ilk başta aruzla başladı. Daha sonra hece ölçüsüne geçmiştir. Ama yedi meşaleciler direkt hece ölçüsüyle başlamışlardır. Bunun sebebini zaten Cumhuriyet'in genel özelliklerini bahsetmiştim. Demiştim ki bunlar dilde sadeleşme akımına kapıldılar ve Atatürk'ün sayesinde de dilimizi güzel bir şekilde sadeleştirdik, arındırdık diyebiliriz. Hemen şıkkına bakalım. Aynı dönem içinde mi olmuşlardır? Hayır. Hece ölçüsünü temel almışlardır. Evet. Sanat aşkını her şeyden üstün tutmuşlardır. Ben bunu yedi meşale için doğru buluyorum ama beş heceler için doğru bir kavram değildir.
O yüzden bu da gitti. Aynı dergide topluluk oluşturma? Hayır. Yedi Meşaleciler Meşale dergisinde, Beş Hececiler ise Genç Kalemler dergisinde ortaya çıkmıştır. Bunu da kabul edemem. Şiir aruz ve vezniyle başlamış olma. Şimdi bunu Beş Hececiler için doğru kabul ederim. Ama ne yazık ki Yedi Meşaleciler şiiri direkt hece ölçüsüyle başlamıştır. O yüzden E şıkkım da gitti. Ama B şıkkım beni direkt ele veriyor. Çünkü ikisi de ne yaptı? Hece ölçüsünü temel almışlardır. Hece ölçüsünü değiştirmişlerdir. Hece ölçüsüne ait bir şeyler yapmışlardır. O yüzden sekizinci sorunun cevabı Bursa'dır. Dokuzuncu soru gelecek olursak eğer, Necip Fazıl'a ait aşağıdaki yapıtların hangisi tür bakımında ötekilerden farklıdır? Böyle bir soru vermemin sebebi çok fazla A Y T'de bilgi soruluyor, tür soruluyor. Bakın türü karıştırmayalım biçimle. Biçimle türü çok karıştırıyorsunuz. Buna lütfen dikkat edelim. Tür bir şi- şiirin, işte bir romanın konusudur. Konusu demek tür demektir. Tamam, biçim demek işte hece ölçüsü mi yazılmış? Pardon, hece ölçüsü demişim, özür dilerim. İşte ıı, kalıpları ne? Serbest tarzda yazılan mesela bu biçimdir. Değil mi? Bizim terkip bend, tercih bendimiz bir biçimdir. Buna lütfen dikkat edelim. Bakalım, bir adam yaratmak nedir? Tiyatro, örümcek ağı şiir, çile şiir, ben ve ötesi şiir, sonsuzluk kervanı şiir. Ama bir adam yaratmak tiyatro olduğu için benim dokuzuncu sorum cevabı A şıkkıdır. onuncu soruya gelecek olursak eğer, aşağıdakilerden hangisi Yedi Meşaleciler toplumunda yer almamıştır? Şimdi bu böyle sorularda benim Yedi Meşale grubunda kimler var onu bilmem gerekiyor. Kimler vardı? Cevdet Kudret Solok vardı. Vasfi Mahir Kocatürk vardı. Daha sonra Ziya Osman Saba vardı. Daha sonra Kenan Hulusi Koray vardı. Daha sonra Muammer Lütfi vardı. Hatırlayamadım ama şimdi hatırlarım. Muammer Lütfi demişim. Sabri Esat Ziya Uşkil'imiz vardı. Bir de bizim ne vardı? Yaşar Nabi Nayır'ımız vardı. Ben bu yedi kişiyi hatırladım mı sınavda? Evet hatırladım. O zaman şu şıklara göre bakalım hemen. Ziya Osman Saba var mıydı? Evet vardı. Sabri Esat Ziya Uşkil vardı. Muammer Lütfi vardı. Kenan Hulusi Koray vardı. Ama Kemalettin Kamu burada yer almaz. on birinci soruya bakacak olursak eğer, biçim, içerik yönü özellikleri dikkate alındığında bu dörtlüğün aşağıdaki sanatçının hangisine ait olduğu söylenebilir? Bakalım, belki rüyalarındır bu taze açmış güller. Bir yumuşak aydınlık dağların tepesinde, bitmeden aşk türküsü kumruların sesinde, rüyası ömrümüzün çünkü eşyaya siner demiş. Böyle bir soru sormamın sebebi sizin sınavlarda böyle soruları yapamadığınız içindir. Çok fazla denemelerde bana böyle sorular getiriyorsunuz. O yüzden örnek bir tane soru attım. Nasıl yapmanız gerektiği hakkında birazcık size bilgi vereyim. Siz sanıyorsunuz ki illa her bütün şairlerin şiirlerini bilmek zorundayız. Hayır. Şunu bilmeniz gerekiyor. Biçim ve içeriğine bakın. Ne, nasıl yazmış? Bunu eğer bilirsek zaten şu şairlerin biçim içerikleri bilirsek soruyu direkt yaparız. Bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Belli ki bu on dörtlü hece ölçüde yazılmış bir şiirdir. Daha sonra konusu nasıl? Rüyalardan bahsediyor. Açmış güller diyor. Aydınlık dağların tepesinde bitmeden aşk türküsü kumruların sesinde rüyası ömrümüzün çünkü eşyaya siner demiş. Birazcık böyle bireysel bir kapalı bir konu değil mi? Toplumsal bir konuyla da yazmamış. Şimdi ben bu ikisini buldum. Ona göre şairlerin biçim içeriklerinden yola çıkarak bakacağım. Bu Tevfik Fikret'e ait bir şiir olabilir mi? Hayır. Çünkü kapalı bir şey yok. Ya e, Farsça, Arapça kelime hiç duymadığımız, hiç bilmediğimiz bir kelime yok. O yüzden ben buna derim ki Tevfik Fikret diyemem. Ahmet Haşim diyebilir miyim? Ahmet Haşim sembolizm akımını kullanmıştır. Burada sembolizme ait hiçbir şey bulamadık. O yüzden D şıkkı da gitti. Ee, Ziya Osman Saba, Ziya, Ziya Gökalp diyecektim pardon. Ziya Gökalp ise genelde Milli Edebiyat döneminin ne hangi döneminde yazmıştır? Genelde öğreticilik metinleri, işte deneme, fıkra, makale tarzında yer almış bir şairdir. İşte yazardır pardon. O yüzden ben C şıkkı da diyemem. Mehmet Akif Ersoy'a bakacak olursak eğer Mehmet Akif Ersoy e, milli konular yazmıştır. Toplumsal konular yazmıştır. E, toplumsal konu yazan bir şair de ben e, diyemem ki bireysel konu yaz, yazdı. O yüzden B şıkkı da diyemem. Geriye Ahmet Hamdi Tanpınar kaldı. O yüzden cevabım A şıkkıdır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım aklınıza takılan e, bir şey kalmamıştır. Dilim sürç, sürçtüyse affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.